Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda tamamen alışverişimizi tamamladık. Artık her şey tam anlamıyla bitti diyebilirim. Bunlardan da güzel haberler gelmeye başladı. Bakın gördüğünüz gibi ipleri falan yuvaya taşımışlar, yuvayı örmüşler. Hatta ip yetmedi, bunlara malzeme vereceğiz tekrardan. Özge yumurtlamış, nem ölçer falan geldi. Gerçekten de güzel geldi. Hem de kargo benim tarafımdan ödeneceğine dair hani bilgisi olması yani olmasına karşın kargoyu da ödemedim. Yani kargocu almamış parayı. Gerçekten yani çok çok iyi oldu. Yani 24 liraya falan geldi bana. 23-24 liraya neredeyse nem ölçer geldi ve dışarıda şu anda 35-40 lira. Yani gerçekten çok güzel oldu. Bakalım hayırlısı. Şimdi onları da göstereceğim. Gayet de güzel çalışıyor bu arada. Odanın nemini falan da anında ölçüyor. Evet, şöyle göstereyim maşallah kuşlarımıza. Gayet güzel mutasyon. Bu arada yine akşama kaldık. Maalesef ki daha yeni geldim eve. Şimdi sulukları falan çıkartacağım. Yarın bayağı büyük temizlik var. Bunları banyoya alıp fırçalayacağım. Bunları dediğim kafesleri, kuşları değil. Şöyle tekrardan yuvayı göstereyim ve diğer malzemelere ve kuşlara geçelim. Evet, geldik. Gördüğünüz gibi nem ölçerimiz hemen orada. Nemimiz %52, yaklaşık 48-49 civarlarında. Hatta 47'ye de düşmüştü. Şu anda bu bile az. Yükseltmem lazım. Yani dediğim gibi tahmin ettiğim gibi sıkıntımız nem. Ben burada arkadaşlar kettle kaynatıyorum. Onunla çözmeye çalışacağım. Dışarıdaki nem 55 derece, odadaki nem 52 derece, oda sıcaklığımız da 22 derece. Şimdi diğer malzemelerimize geçelim. Özge'yi göstereyim. Daha sonra Sultan'ın altındaki iki tane yavrumuzu göstereyim. Yine bir tane yavrumuz çıktı. Diğer videoda çıkmış mıydı hatırlamıyorum tam olarak ama muhtemelen çıkmamıştır. Çünkü dün çıktı diye hatırlıyorum. Özge'nin yumurtası yine aynı şekilde bugün. Şimdi malzemelerimize geçelim. Bu arada Sultan'la da 60'ı kafesi alacağım. Evet. Malzemelerimiz bunlar. Yalnız ikinci el olarak aldığımız için bayağı bir kirli. Şimdi tavaları sadece kirli zaten. Onun dışındaki malzemeler gayet iyi. Mesela yuvalık biraz kirliydi. Onu temizledik. Şöyle diyeyim, ciddi anlamda fazlasıyla aldık. Yani karşılığını verdiğimiz paranın karşılığını fazlasıyla aldık. Sağ olsun ortak noktaya da getirdi. Bu şekilde malzemelerimiz gördüğünüz gibi. Bunları da yine büyük alışverişte gösterdim. Sadece bu tava biraz kirli. Yani aynı bunun vakasını yaşıyoruz. Bu kafeste bu arada satıyorum. Yumurtalar helak olduğu için artık. Şimdi şöyle diyeyim. Yani yine aynı şekilde bu kafesin vakasını tekrardan yaşıyoruz. Sebebi şu. Biliyorsunuz bana bu kafes de çok pis gelmişti. Bunun sadece tavası. Hani bu tavada çok fazla bir şey yok ama bunun tavası biraz problemli. Bunu da çok merak eden arkadaşlar var. Activex el sabunu artı su. Buyurun böyle sıkın. Direkt kaldırıyor. Bir de buna şey uygulayacağım. Hani bu BİM miydi? A101 miydi? Böyle silikonlu, böyle dışı içi mavi sıvı, böyle mavi bir sıvı satılıyor ya. Yüzey temizleyicisi sprey böyle. Ondan alın. Ya cidden efsane böyle kir kaldırıyor.
Ondan da alacağım yine bunları temizlemek amacıyla. Cidden feci şekilde dezenfekte ediyor. Onu fark ettim. Yani kuşlara zararlı olur mu inanın bilmiyorum ama denemekte fayda var. Yararlı olacağını düşünüyorum şu kirleri kaldırma konusunda. Bakalım bizde vardı. Onu da bir sıkacağım, deneyeceğim. Gördüğünüz gibi bu tava bayağı bir pis ama temizlenir. Yani bu tavaların temizlenmekten yana sıkıntısı yok. Hallolur. Bu arada bunlar bayağı bayağı yem kusuyorlar maşallah. Demek ki ben dişiyi ayırsam çıldıracaklar. Şöyle yaparız. Şu en altta yavrumuz var. Onu da yeme ayırdık. Jumboların altındaki yavru. Onlar da birbirlerini kaşıyorlar. Baya baya güzel haberler var. Hangisini göstereceğimi şaşırdım. Bunlar da garipler içeride yatıyorlar ki yavrular çıksın diye. Yumurta yok yavrum altınızda artık kalkın. Evet. Bunlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi folluğumuz şu şeyin folluğu, içindeki folluk. Bunu da ben temizledim. Arkadaşa gittik. Onunla beraber aldık. Bunu ben temizledim onlardayken. Yine aynı şekilde bu yuvalığın da için dışını temizledim. Şimdi onları göstereceğim ama bunlar biraz fazlaca büyük. Şöyle göstereyim. Şöyle ızgaralı. Allah. Heh. Gördüğünüz gibi bu şekil baya baya geniş, devasa bir şey bu kafes. Şurada kocaman bir kapısı var. Şurada küçük bir kapısı var. Muhtemelen servis kapısı ya da ne bileyim yemlik kapısı. Yok, akıllı yemlik burada. Akıllı yemlik kapısı. Banyoluk kapısı da olabilir bu. Ya kocaman sultan banyolukları gördüm arkadaşlar. 20 liraydı. Özellikle almadım. Yani cidden çok pahalı geldi. Eğer bulursam toptancıdan birkaç tane alacağım. 10 liraya falan bulursam alırım yani <laughs> kesinlikle ama 10 liraya artık normal banyoluk bile kalmadı. Evet, buradan bir tane yuvalık kapısı var. Yine aynı şekilde karşıdan bir tane yuvalık kapısı var. Bu şekilde bu ikisi. Normalde bir tane alıyordum. Onun arkadaşı alacakmış, vazgeçmiş. Ondan sonra zaten bana kaldı bu ikinci kafeste. Demek ki nasibimizde bu varmış. Evet. Gayet güzel. Bakın kapısı da baya baya büyük yani. Tam bana göre ya vallahi. Tam bizim sultanlara göre. Bunların üst kapakları hemen şunun altında. Şimdi bunu ben böyle bir kenara çekeyim. Kuşlara geleyim ama nasıl geleceğim? Bakın 2 tane akıllı yemlik aldık. 5 tane yer mamalı. Bunları tabii ki de hepsini dezenfekte edeceğim. Şimdi aşağıya götüreceğim. 2 tane ilaçlık, bir tane kumluk, 2 tane suluk. Burada biraz dalları var. Aha devirdik. Burada biraz böyle dalları var. Biz tabii 2 tane poşet yaptık. Evin ortasına döktüğümüz için bunları. Şurada biraz tünekler var. Tünekleri falan da kazıyacağım. Temizleyeceğim. Evet. Bunlar bu şekilde. Şu yuvalık hoşuma gitti ama zannediyorum ki sultanlara pek olacak bir yuvalık değil bu. Maalesef ki. Muhabbete kullanırız artık. Şu kafesi takarız. Bunu arka tarafa atarız. Ya da sultanların kafesinin üstüne atarız. Oraya da yani bir takım kuş koyarız ya artık. Evet, bu da çabalıyor oraya çıkacağım diye. Yem kırıyor. Gayet güzel yem kırıyor. Bakın karışık yem, kabuksuz yem, bir de daldarı verdim. Hepsini yemiş. Şimdi ben bunu kursak kontrolünü de yapacağım. Dişi mi erkek mi birazdan onu da kontrol edeceğiz. Bakalım. Ama yavaştan vasıf kazanmaya başladı. Yani iriliğini göstermeye başladı. Şunların yuvasını merak ediyorum. Düzenlediler mi acaba? Yalnız boyumun yetişmesi de efsane oldu. Evet, birazcık girmişler sanki yuvaya.
Yakında inşallah senin de hayırlı haberlerini alırız. Bunlar tüyde. Bunların ikisi de tüyde. Özellikle yan yana bekletiyorum ki yan yana olduğunda daha çabuk çıkıyorlar tüyden. Bu arada sabah mamayı verdik. Adamlar gömülmüş ya. Vallahi. Bunları göstereyim şimdi. Altlarında bir tane daha yavru var. Çok şükür çıktı yavrumuz. Ellerimle çıkarttım. Baktım çıkmaya çalışıyor. Bakın bu en büyük. Maşallah. Lan. Öldün mü lan? Bir yaşam belirtisi ver. Ha, bu da en küçük. Maşallah güzel güzel doldurmuşlar kursağı. Şimdi sırada da bu junior'ımız var. 4 numara çıktı. İnşallah 5 numara çıkacak. Evet, hadi bakalım kapatalım. Şöyle. Şimdi başka ne var sırada? Ha, şu Özge'ninkini göstereyim. Ya bugün bayağı bir olaylar var yalnız. Cidden şöyle maşallah bakın bir tane yumurtamız sonunda geldi. Özge tamamen talaşı böyle tırtıklamadan, toz haline getirmeden yumurtlamadı, inat etti. Hani dediğim gibi eğer yan yana attığım an çiftleşselerdi daha da erken gelirdi. Bunlar biraz böyle birkaç gün geciktirdiler. O yüzden 10 günü geçti. Yani şöyle diyeyim, 15 gün falan oldu. Muhtemelen bunlar hemen hemen o zamana falan denk geldi. Şunların bir yuvalarını göstereyim. Garibim ya. Hala içeride yatıyor. Ah yavrum, senden çıkartayım yuvalı da rahat et sen de bir. Evet. Şöyle bir geçeyim. Yani resmen burası savaş alanı gibi ya. Şöyle bir göstereceğim size tekrardan. Evet. Bakın. Nemimiz 52. Oda sıcaklığımız 22. Oda sıcaklığı muhteşem. Evet, 53'e çıktı şu an. Nemi biraz daha yükseltmem lazım. 60-65 civarlarına getirdiğim anda tamamen artık hani üretimhane havası olacak. Ama derece muhteşem. Isısı çok iyi odanın. Evet, burada da bir tane junior'ımız var. Gel bakayım buraya. Ne cik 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 ne? Evet, maşallah. Maşallah sana ya. Çok <laughs> uyanık bir şey oldu bu. Biraz daha böyle tüylerini tamamlayıp yemini kırsın. O zaman bunu göndereceğiz. Hayırlısıyla yeni sahibine. Ara ara haberlerini veriyorum. Evet, nem yine 53 oldu. Bunu yükseltmek gerekiyor. Normalde yani dediğim gibi nemden kaynaklıymış. Şöyle göstereyim. Maşallah kuşlarımıza. Bunları da artık yavaştan erkeği de ayırmak lazım şu kafese. Arkadaşlar şuraya bir bakın ya valla. Bayağı bir savaş alanı, ben size göstereceğim diye bayağı bayağı dağıttım. Şimdi aşağıda da pullar var. Bu yuvalıkları takmak için. Şimdi eksik olanlar, şöyle bir geçeyim bir saniye. Eksik olanlar pullar. Onun dışında bu arada erkek de yuvaya girmiş. Yuvayı örüyor Hint bülbülümüz. Dediğim gibi hani pulları alıp şu yuvalıkları halledeceğim. Onun dışında bunlar bayağı bir dezenfekte edilecek. Bu akşamdan başlarım sulukları, yemlikleri falan dezenfekte ederim. Bunları da geceden suya yatırırım. Daha sonra kafesleri de bir temizleyip kurarım. Ondan sonra herkes kendi yoluna acı.
Evet. İnşallah şunlardan da hayırlısıyla bir yavru alırız da. İlk kuluçka fiyasko oldu maalesef ki. Yani cidden bunlar batırdılar ilk kuluçka. He, şunu söyleyeyim. 6 tane daha folluk alacaktım biliyorsunuz bu kişiden. Onları neden almadım onu da söyleyeyim hemen. Arkadaşlar follukları şöyle tanesini 3 lira dedi. Tamam yani kendisi tanesini muhtemelen 2-2,5 liradan falan almıştı. Ben ilkten okey dedim. Sonradan kafaya dank etti. Lan dedim manyak. İnternette dedim 1.80 alıyorsun. Yani kargo parası vesaire dahil değil. Bir şekilde 1.80 alıyorsun. Ekstra dedim jumbo boy follukları da getirtirsin tam bu fiyata. Dedim boşu boşuna niye ona o kadar para veriyorsun? Sonradan tabii kafaya dank edince iptal ettim onu. Geri kalanlar dediğim gibi bunlar. Ama şöyle diyeyim, şu yuvalık muhteşem bir profesyonellikte yuvalık. Onu da bir göstereyim size. Anam gel bakayım buraya. Heh. Şunlar bizim mini minnoş ilaçlıklarımız. Bunlar daha dezenfekte edilecek. Bakın bunlar da 5 tane yer mamalımız. Bunlara ihtiyacım vardı. 2 tane de bende var. 7 tane. Ya Allah bereket versin yani. Evet şöyle gösterelim. Bu şekilde. Bu da şöylece bakın bayağı bir içini temizledim bu anlamı. Bayağı bir parlattım. Bu şekilde içine oturuyor. Böylece muhabbet yuvalı. Yani sultana bunda yavrulatmış arkadaşlar. Bunda sultan yavrulamış ama şu kapıdan nasıl girdi inanın bilmiyorum. Yani bu kapısı bayağı küçük. Aslında şu sistem güzel bir sistem. Lan. Ha, şu sistem güzel bir sistem. Biraz böyle hasarları var ama olsun. Dediğim gibi şöyle bir şey var. Yuvalık çok temiz. Kırığı çıkığı yok. Ama bu sistemle olunca fark ettim ki biraz problemli. Ama aslında var ya. Ben pek beceremiyorum arkadaşlar bu tür işleri. Evet bakın burası da mesela. Ben mesela böyle her şey kesinlikle ucu ucuna sınır olmalı böyle. Gerçekten takıyorum böyle hazır aldığım şeylerde ama olsun. Bu da gayet güzel. Jumboları bir daha bu kafese yumurtlatır mıyım? Zannetmiyorum. Şu kafesi istiyorum. Artık bu kafes tamamıyla dolsun. Daha sonra yavaştan yetiştirelim kuşlarımızı diye. Bu arada muhabbetler, diğer muhabbetler ne alemde? Evet, biri yemlikte, diğeri de şeyde, tamam. Bir sonraki videomda da unutmazsam onları da göstereyim. Evet, erkek de yuvalıkta gariban yumurtasını bekliyor. Şimdi arkadaşlar ben videomu kapatayım. Gördüğünüz gibi son durumlarımız bu şekilde. Özgemiz yumurtladı, Hint bülbüllerimiz yuvayı ördü, malzeme istiyorlar daha da. Onlara da malzemelerini vereyim. Bari ip kesip de vereyim, ne yapayım yani. Hatta şöyle diyeyim arkadaşlar, saman ver falan dedi de saman olmaz ya. Yuvanın içine saman olacağını pek zannetmiyorum.
Saman hani biraz böyle batar diye düşünüyorum. Et parçası yavrulara falan, kendilerine olsun, et parçası yavruları olsun. Batar diye düşünüyorum. Biraz daha böyle yumuşak şeyler olsa daha iyi olur diye düşündüm. Bakalım. Onu ayarlayacağım. Ayarladığımda zaten sizlere söylerim. Şimdi bu kafesi boşaltıp diğerlerini ayarlama vakti. Ben videomu kapatayım. Benim diyeceklerim bugünlük bu kadar. Umarım alışverişimizi beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda ya da ondan sonraki videolardan birinde illaki bu büyük alışverişi size anlatacağım. Bütün malzemeleri bunlar da dahil göstereceğim. Evet, beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Lütfen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.